Kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Bugün sizlerle beraber iki bezeyi aynı anda açıyorum. Zar gibi oklava merdane kullanmadan harika bir tarif hazırladım. Dilerseniz bu güzel böreği nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Öncelikle 6 su bardağı unumu kaseme aldım. Bardak ölçümüz 200 milimlik su bardağı ölçüsü. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumu unumun üzerine ekledim. Şöyle 1 çay kaşığı da kuru maya. Dilerseniz kuru maya eklemeyebilirsiniz. Eğer ki zamanınız varsa hamuru 1 saat 2 saat dinlendirebilecekseniz kuru maya eklemeyin. Benim fazla zamanım olmadığı için 1 çay kaşığı kuru maya ekledim. Hemen hepsini güzelce harmanladım. Şöyle 200 milimlik bardak ölçüsüyle 3 su bardağı suyumu da ekliyorum. Yoğurma işlemine geçtim. Orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. 3 su bardağı suyumuzun tamamını ekledim. Güzel orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Oklava kullanmadan herkesin hazırlayabileceği güzel bir börek. İddia ediyorum herkes bu böreği denemeli. 5-6 dakika böreğimizi yoğuralım. Kesinlikle uzun süre yoğuracağız. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Orta sertlikte ele yapışmayan yumuşak, güzel kıvamlı bir hamur elde ettik. Hemen bezelerimizi ayıralım. Toplamda 8 adet beze hazırlayacağım. Kıvamını kesinlikle güzel tutturmanız gerekiyor. Şöyle elinize yapışmayacak ama yumuşak bir hamur olacak. Yoksa hamurunuz güzel açılmaz. Sert bir hamur elde ederseniz hemen 8 adet bezemizi şöyle hazırlayalım. Bezelerimizi hazırladım. Hamurumuzun kıvamı şöyle neredeyse elimize yapışacak. Sert bir hamur asla hazırlamayın. Hemen genişçe bir tabağıma bezelerimi aldım. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var.
Şöyle bezelerimi her yerine sıvı yağ gelecek şekilde güzelce yağlayalım. Tüm bezelerimize gelmesine dikkat edin. Yufka açmanıza, oklava kullanmanıza hiç gerek yok. Zar gibi açılan harika börekler, az malzemeli harika börekler hazırlayabiliriz. Şöyle aralıklı alalım bezelerimizi. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız burada kalsın kasemizde. Sonrasında tekrardan böreğimize ilave edeceğiz. Yarım çay bardağını bu şekilde bezelerimizin üzerine ekledim. Şimdi 10-15 dakika dinlensin. Bu böreği hazırlarken ne oklava ne de merdane kullanacağız. O kadar kolay, harika bir börek ki. Hemen 10-15 dakika dinlendirdim. Şöyle dinlenmiş olan bezemi aldım. Tatlı tabağı boyutunda elimizde ezerek şöyle elimizde ezerek iyice genişletelim. Hamurumuz dinlenmiş. Öyle güzel bir kıvam almış ki kesinlikle yumuşak yoğurun hamurunu. Hamurunun kıvamı çok önemli. Hepsini açalım bu şekilde. Şöyle servis tabağı boyutunda açalım. Hemen eldivenimizi takalım. Burada 100 gram tereyağım var. Şöyle eldiven çok ses yaptı. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Şöyle eldiven sizi çok rahatsız etti sesi. O yüzden elimle yapacağım. Burada 100 gram tereyağı veya margarin, hangisini kullanıyorsanız, evinizde hangisi varsa şöyle ikinci Servis tabağı boyutundaki şöyle yufkamı üzerine kapattım. Hemen aynı tabağıma şöyle aldım. Üzerini tekrardan yarım çay bardağı burada sıvı yağımız vardı. Bu yağ hamurumuzu yumuşatacak ve zar gibi açılacak. Hamurumuz hemen ara katına bir tane poşeti kapattım. İç harcımızı hazırlama işlemine geçtim. Bir kase peynirimin içerisine bir tutam maydanozumu ince ince kıydım. İç harcım hazır. Hemen burada kavrulmuş pişirdiğim mantarım var. Bir kasede şöyle 100 gram kadar. Hamurumuz dinlendi. Üzerini hemen açıyorum. Şöyle ilk yufkamı şöyle tezgahım zaten yağlı. Gördüğünüz gibi o kadar güzel hamurumuz kıvam almış ki nasıl açılacak bakın. Hemen tabağımı kenara alıyorum. Diğer yufkalarımı, tezgahımız yağlı olduğu için hemen hamurumu serdim. Yoksa birazcık tezgahınızı yağlayın. Şöyle şuradaki sıvı yağımızla açıldığına bakın. Yufka açmanıza hiç gerek yok. Yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Zar gibi harika börekler hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde. 10-15 dakika dinlendi. Kesinlikle 15 dakikadan daha fazla dinlendirmeyin. 10 dakika tezgahınızın üzerinde bekletin. 10 dakika sonra bir bakın. Kıvam aldıysa hemen açın. Çok bekletirseniz hamurunuz erime yapar. Şöyle buradaki bir çay bardağı şöyle sıvı yağımızdan hemen çok hafif sürüyorum. 2 tane yufkayı açmak bu kadar kolay. Şöyle ortada iki ucunu birleştirdim. Tekrardan Şöyle iki yufkamız hazır. Hemen tepsimize aldım. Şöyle kalan sıvı yağımızla bolca tepsimizin altını yağlayalım. Normal fırın tepsisi. Tepsi ölçüm. Büyük boy fırın tepsisi. Hemen şöyle tepsimize alıyorum. Şimdi birazcık dinlensin. Dinlendikten sonra genişleteceğim. İkinci yufkamı da tepsime aldım. Hemen almış olduğum şöyle yufkamı tepsimin boyutunca şöyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Bakar mısınız, bu böreğin güzel olmama şansı var mı? Elimizde yufka açmadan harika bir börek hazırladık. Şimdi ikişer ikişer açtığımız şöyle iki tane yufkamızı 8 tane beze hazırlamıştık zaten. 4 bezeyi tepsime serdim, açtım. Şöyle bolca peynirimizden maydanozumuzu. Peynirim hafif tuzlu olduğu için ben tuz eklemedim. Tuzsuz peynir kullanıyorsanız birazcık tuz ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle peynirimi ekledim. Burada kavrulmuş olan mantarım var. Bugün mantarlı bir börek hazırlayalım dedik. İnşallah çok güzel olacak. Mantar sevmeyenler eklemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Damak tadınıza göre, evdeki olan malzemenize göre hazırlayabilirsiniz. Hemen kenara alıyorum. Tekrardan yufkamı açma işlemine geçiyorum. Böreğimizin son yufkasını da hemen açtım. Hemen bu şekilde şöyle üst katının pürüzsüz olmasını istiyorum. Son iki yufkayı bu şekilde üst katını alt katına denk getirdim. Lezzeti kadar yaptığımız böreklerin sunumu da güzel olması gerekiyor. Hemen şöyle uç kısımlarından hafifçe çekiştirerek hamurumuz dinlendiğinde zaten şekil alacaktır. Şöyle tepsi boyutuna getirelim ki böreğimiz güzel pişsin. Kalın olmasın, ince de olmasın.
Mantarlı, peynirli, oklava merdane kullanmadan harika bir börek hazırladık. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir 10 dakika tepsi mayasını birazcık alsın. Bir 10 dakika hamurumuz dinlensin. Üzerine poşet kapatacağım. Sonrasında sofra bezi kapatacağım. Ortamınız sıcaksa sofra bezi kapatmanıza gerek yok. Bir 10 dakika dinlensin. 10 dakika böreğimi dinlendirdim. Üzerine kesinlikle şöyle bir poşet yardımıyla kapatın. Sofra bezi kapatmadım ben. Mutfağım ılık. Çok soğuk bir ortam değil. Eğer mutfağınız çok soğuksa birazcık ılık bir ortamda dinlendirin. Şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmadım. Hemen böreğimin üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Mantarlı, peynirli, yapımı kolay, harika bir börek. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. %100 kıvamı tutan harika bir lezzet. İnşallah denersiniz. Sonucu da bana yazarsanız çok sevinirim. Hemen 190 derece fırınımıza önceden ısıttığım 190 derece fırınıma böreğimi pişmeye gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar. Böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü nar gibi kızardı. Harika bir börek hazırladım sizlere. Hemen beraber doku testini yapalım. Oklava merdane kullanmadan muhteşem bir börek hazırladık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir kere deneyin. Vazgeçemeyeceksiniz. O kadar sizlere iddia ediyorum. Hemen şöyle kat aralıklarını sizlere göstereyim. Mantarlı, peynirli böreğimiz hazır. Asla katlarında hamurlaşma yok. Kesinlikle. Şöyle katları ayrılan harika bir börek. Denenmesi gereken bir lezzet. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, desteğinizi benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri destek için bekliyorum. Kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.